Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta da görmüş olduğunuz gibi kolay kara kalem göz nasıl çizilir onu öğreteceğim. Umarım sizler de bu videoyu izledikten sonra güzel bir kara kalem göz çizebilirsiniz. O zaman hemen göz, çizimi, göz çizimimize başlayalım. İlk olarak şöyle silgimi kenara alıyorum. Kalemimi aldım ve şöyle bir gözümün şeklini yapıyorum. Böyle. Alt kısmının daha yuvarlak gibi olması gerekiyor. Şöyle ben silip düzenlemek istiyorum. Birazcık yamuk oldu sanırım. Şöyle. Evet. Bence bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi gözümüzün ortasına bir yuvarlak yapıyorum. Bu yuvarlağı yapmak kolay. Bu yuvarlağın ortasına da yarım bir yuvarlak yapıyorum ve onun içine şöyle dikdörtgen olacak bir şekil gibi şöyle kıvırıyorum. Yani bir ay şekli gibi oldu. Dışarıda kalan büyük yuvarlağımızın iç kısmını ise şöyle açık gri gibi boyuyoruz. Gri oluşacak şekilde bastırmadan hafifçe şöyle her yerine dikkat ederek boyuyoruz. Daha sonra kirpiklerini yapmaya gelince kirpikler bazen gerçekten zor olabiliyor. Gerçekten ben de ilk kirpik yapmaya çalıştığımda, göz çizmeye çalıştığımda çok zorlanmıştım. Çünkü hep farklı boyutlarda kirpikler oluyordu ve kötü oluyordu gerçekten. Daha önce defalarca resim kursuna gittim. Şu anda belki güzel çiziyorumdur, belki de kötü çiziyorumdur. Güzel yapıyorsam yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle alt kirpiklerini yapmaya gelecek olursak birazdan şöyle. Alt kirpiklerini daha kısa yapıyorum.
Şöyle. Böyle arkadaşlar, sadece bir canlılık vermek istiyorum. O yüzden ne kadar canlı olursa o kadar güzel görünür resmimiz. Biliyorsunuz ki zaten kara kalem gerçekten çok canlı gösterir resmi. Şimdi kaşını yapmaya gelince şöyle arkadaşlar, kaşını yapmak için ilk önce hafifçe kaş şeklimizi yapıyoruz. Siz istediğiniz şekilde, isterseniz düz, isterseniz daha çapraz gibi bir kaş çizebilirsiniz. Arkadaşlar, kaşımızın etrafının, yani yaptığımız şu çizginin çok belli olmaması gerekir. Kaşımızı canlı yapmak çok önemli. Şöyle olabildiğince gerçeklik vermeye çalışıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi etrafındaki yaptığımız çizgiyi çok belli etmememiz gerekiyor. Yoksa canlılığını yitirir. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde yaptım. Bence göz çok güzel oldu. <laughs> Ama sizin fikriniz arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz videomu beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.